Siz tabi buranın 10 yıl önceki halini bilmiyorsunuz. Çok bozdu buralar. Eskisi gibi değil artık. Karetta karettalar bile değişti ya. Baksanıza.
Buradan Olimpos'a mı geçsek, ne yapsak? Bana farkmaz.
Yani bak Serincim, doğa sabah 5'te uyanır. Biz doğayla uyumlu olmalıyız. Sabah 5'te uyanıp tüm enerjimizle güne başlamalıyız. Başlanır ya. Neyse gençler, yarın sabah tekne turu var. Koy koy gezeceğiz. Çok güzel olacak. Ama sabah 5'te kalkacağız. Ekmek yok. Ne yapsak, gitsek mi? Gidilir. Koy koy gezeceğiz. Çok güzel olacak.
Nerede ya bu? Sabah 5 dedi, kendisi piyasada yok.
Doğa uyanmadı herhalde.
O da uyanırdı yoksa. Neyse ki hazırlıklı geldik.
Değerli konuklar, buralar eskiden süperdi.
Aa, bizimkinin sesi değil mi bu ya?
Değerli misafirler, siz bir 10 yıl önce gelecektiniz buraya.
<laughs> İyi ki 10 sene önce burada değilmişiz.
Bu arada doğa sabah 5'te uyanır. Siz de 5 gibi uyanın.